K1 ve K2 noktasal ışık kaynakları saydam olmayan bir engelin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Perde üzerinde oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisidir? Saydam olmayan, yani opak küresel bir engeli iki ışık kaynağının önüne yerleştirdiğimizde perde üzerinde daire şeklinde iki gölge oluşur. Eğer bu gölgeler çakışıyorsa çakıştığı bölge tam gölgedir. Bir gölgeyi çizmek için ışık kaynağından perdeye doğru opak cismi teğet geçecek şekilde iki tane ışın çizilir. Önce engele en uzak K1 kaynağından ve sonra yakın olan K2 kaynağından perdeye iki ışın çizelim. Perdeye çizilen ışınlar gölgelerin sınırını belirler. Engele yakın ışık kaynağına ait gölge daha büyük iken, uzaktaki ışık kaynağının gölgesi daha küçük oluşacaktır. Işınları doğru çizdiğimizde perde üzerinde gölgeler C şıkkındaki gibi olacaktır. Buna göre cevap C şıkkıdır.